Programımızda öncelikle beni Türk hekimlerine emanet edin diyerekten hak ettiğimiz yeri işaret eden Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere pandemi döneminde kaybettiğimiz tüm hekim arkadaşlarımızın adına ve görevleri başındayken şiddete maruz kalıp kaybettiğimiz görev arkadaşlarımızın adına 5 dakikalık, 1 dakikalık saygı duruşuna ve sonunda İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Merhabalar. Bugün 14 Mart Tıp Bayramı. Biz hekimler neden Tıp Bayramı'nda iş bırakıyoruz? Biz hekimler en zor sınavlarda üstün başarılar göstererek, gecesini gündüzüne katıp tıp ilmini öğrenmek için gençliğini feda etmiş, hastalara şifa vermek için uzun ve zorlu eğitimlerden geçerek mesleğini yapmaya hak kazanmış, İlmini ardından gelen tıbbiyelilere aktarmak için ölene kadar okumuş ve okutmuş ülkenin en çalışkan çocuklarıyız. Biz hekimler daha lise yıllarından itibaren ana yuvasından, baba ocağından ayrılarak ilim irfan için yatılı okulların soğuk yurtlarında büyüyenleriz.
Biz hekimler kampüsü hastane olan üniversitelerde daha 18 yaşında din, dil, ırk, ideoloji fark etmeksizin insanı insan olduğu için korumaya önce zarar vermeyeceğim diyerek and içenleriz. Biz hekimler savaşta, salgında, depremde, selde, yangında önce hastam diyerek hastasını canı ve cananının önüne koyarak büyük fedakarlıklarla hayatını bu mesleğe adayanlarız. Bizler özlük hakları sürekli elinden alınan, her gün hakarete, şiddete, darba maruz kalan, dövülen, sövülen, canına kastedilen ve sonunda öldürülenleriz. Bizler haksız malpraktis yasası yüzünden hata ile tıbbi komplikasyon ayrımı yapılmadan milyonlarca liralık tazminatların suçlamaları ile mesleğe küsen ve küstürülenleriz. Bizler 3-4 dakika arayla hasta baktırılmaya zorlanan, dünya tıp nosyonunun gerektirdiği kalitede hastaları göremeyen, hastaları duyamayan, hastaları dinleyemeyen, hastalarına dokunamayan, hastalarını muayene edecek zamanı dahi olmayan, bırakılmayan hekimleriz. Bizler hekimliğin onurlu duruşunu, bu mesleğin manevi saygınlığını ve itibarını artık hissedemeyenleriz. Bizler sağlık sistemindeki problemleri anlatmak için defalarca konuşan, bağıran fakat nihayetinde doğruları söylediğimiz için dokuz köyden kovulur gibi kapı dışarı edilenleriz. Biz hekimler 14 Mart Tıp Bayramı'nı ilk kez ne zaman kutladık bilir misiniz? 3. sınıf tıp öğrencisi Hikmet'in hikayesini bilir misiniz? İstanbul İngiliz işgali altındayken Mektebi Tıbbiye-i Şahane'nin iki kulesi arasına çekilen Türk bayrağı ile vatanını savunan, tıp bayramını ilk kez bayram gibi kutlayan o hekim ve arkadaşlarının savaşta henüz öğrenciyken yüzlerce yaralı askerin tedavisine koştuğunu, ilk tifüs aşısını Türkiye'de kendisine denemeye gönüllü olduğunu ve 44 yaşındayken şark hizmetine gönüllü olarak giderek Sarıkamış'ta karlar arasında kalan Mehmetçikleri kurtarmak için zatürre olduğunu ve bu sebepten 44 yaşında öldüğünü bilir misiniz? İşte biz hekimler böylesi şerefli bir mesleğin bugünkü temsilcileri olarak canımız pahasına hastanın olduğu her cephede, salgında, savaşta, en ön safhada asker gibi çalışanlarız. Ancak Biz hekimler bugün 14 Mart'ta bayram yapmıyoruz. Bizler artık kendimizi öksüz, yetim, dışlanmış, ezilmiş ve hakarete uğramış görmek istemiyoruz. Fakat bütün bunlar olurken biz yine de hiçbir yere gitmiyoruz. Anamızdan, babamızdan, eşimizden, çocuğumuzdan ayrı kalırken bizler giderlerse gitsinler denecek ne yaptık? Her şeyden öte yaşanan tüm bu problemlerin çözümlerini yetkililerden beklerken biz hekimlerin tek derdi ücretmiş gibi bahsi geçen söylemler bizleri derinden yaralamıştır. Aldığımız uzun ve zorlu eğitimin ve verdiğimiz emeklerin karşısında biz hekimler aldığımız ücretin zaten yetersiz olduğunun söylemeye ihtiyacını bile duymuyor, bunlara zaten değinmiyoruz. Bizler işimizi canla başla yaparken hakarete uğramayı, darp edilmeyi, şiddeti kabul etmiyoruz. Bizler can kurtarırken ölmeyi ve öldürülmeye razı olmuyoruz. Bizler hak ettiğimiz hekimlik onuruna yakışır muameleyi artık görmek istiyoruz. Bizler bu devletin memurları olarak ötekileştirilmeyi kabul etmiyoruz. Biz hekimler aile sağlığı merkezlerinde yeterli güvenlikler alınmadığı için kafasından silahla vurulup öldürülen Doktor Hüseyin Ağır, uzun saatler yorucu nöbetinden 36 saatlik bir çalışmasının esnasından çıkıp direksiyon başında uyuyakalıp şehit olan Doktor Rümeysa Berin Şen, hastanede defalarca bıçaklanarak öldürülen Doktor Ersin Arslan, hamile olduğunu söylemesine rağmen darp edilen Doktor Türkan Akın, kafasına mermerle vurulan Doktor Sağlık Oğuzuz. Bizler her gün sayısız sözel şiddete, hakarete maruz kalan hekimleriz. Fakat biz hekimler mücadeleden hiçbir zaman kaçmadık. Gördüğümüz eziyet ve itibarsızlaştırılma çabasına rağmen bugüne kadar gitmedik. Görevlerimizi hakkıyla yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Bizler bu ülkenin çocukları, bu ülkenin gençleri, bu ülkenin yaşlıları ve bu ülkenin hekimleriyiz. Teşekkürler.
Hekimiz haklıyız, kazanacağız. Hekimiz haklıyız, kazanacağız. Hekimiz haklıyız, kazanacağız.
Değerli basın emekçileri, sevgili meslektaşlarım, sivil toplum örgütlerinin değerli yöneticileri. Arkadaşımın söylediği gibi bir 14 Mart Tıp Bayramı kutlamasında bayram gibi değil de ancak ötelenmiş ve farklılaştırılmış kişiliğimizi ve mesleğimizi anlatabilmek için sizlerin karşınızdayız. Hekimlik yalnızca bir meslek değildir. Arkadaşımın bahsettiği gibi hekimlik bir yaşam biçimidir. Bizler kadim ve kutsal hekimlik mensupları, hekimlik mesleğinin mensupları olarak gurur duyuyor ve gurur duymaya devam edeceğiz. Hekimliğin doğduğu bu topraklarda mesleğimizi değersizleştirme çabaları gün geçtikçe artmıştır. Her gün sözel ya da fiziksel saldırılara hedef olmaktayız. Çok çetin ve uzun sürecin sonunda yetişen genç hekimlerin diğer ülkelere göçü bizi kaygılandırıyor ve ülkemizin geleceği açısından çok büyük bir sorun olarak gözükmektedir. Biraz önce belirtilen ve daha önce birçok platformda da dile getirdiğimiz taleplerimiz bellidir. Taleplerimizin gerçekleşmesi açısından tüm paydaşları Zonguldak Tabip Odası olarak göreve çağırıyoruz. Hepinizi şahsım ve Zonguldak Tabip Odası Yönetim Kurulu olarak selamlıyor ve 14 Mart Tıp Bayramımız kutlu olsun diyerek sözlerimi sona erdiriyorum. Teşekkür ederim.
Hekimiz haklıyız, kazanacağız. Hekimiz haklıyız, kazanacağız. Hekimiz haklıyız, kazanacağız.